Really magnetic well. Dare to leap. Oh, this is a close strap. This is a high quality strap. That's pretty good. And then we have these little envelope. Oh, it's like a document holder. Envelope type thing. And here are some of those documents. Look at this. This is a cool page. Shot with the pen, shot with the zero and really right now. I know that this device actually has a street photography mode, which will let you quickly launch into the camera app and actually remove some of the processing that goes on so you can get a really clean picture of a real world event. So look at that really well. We have the Realme cat. I think Mo's gonna like these stickers. He always likes the stickers. He's always stealing the stickers. Look at this one. Some cool ones.
Ayaklarınıza sağlık. Öncelikle hoş geldiniz. Akhisar Lokantacılar Odası olarak Akhisar Belediye Basketbol takımının sezon öncesi bir moralini arttırmak ve başarılar dilemek için böyle açık alanda bir köfte ekmek partisi düzenledik. Pandemi nedeniyle bir araya gelemiyorduk çok uzun süredir. Bugün bir araya gelmemizi sağlayan aynı zamanda İl Sağlık Müdürlüğümüzün aşılama konusunda gösterdiği hassasiyet. Manisa'daki en yüksek aşılama oranına sahip ilçelerden biriyiz. Aynı zamanda Akhisar Lokantacılar Odası olarak tüm ustalarımız, yamaklarımız, paket servisi yapanlarımız en az iki aşısını, hatta üçüncü aşılarını dahi oldular. Çünkü Akhisar Lokantacılar Odası olarak pandemi döneminden en çok etkilenen meslek gruplarından biriyiz. Bir daha işyerlerimizin kapılarını müşterilerimize kapatmak istemiyoruz. Bir daha işyerlerimizle müşterilerimiz arasında uzaklaşmak istemiyoruz. O yüzden aşılama kampanyasına da destek veriyoruz. Bugün kırmayıp buraya gelen tüm sivil toplum örgütü başkanlarımıza, protokol üyelerimize, aynı zamanda Manisa İl Sağlık Müdürümüz bugün programını bölüp geldi. Aşılama konusunda da desteklediğini göstermek için. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın da öncesinde böyle küçük bir kutlama gibi de oldu. Şimdiden 30 Ağustos Zafer Bayramımız da kutlu olsun. Takımımızın da inşallah bu moralle bundan sonraki maçlarında üstün gayretler ve başarılar göstereceğine temenni ediyoruz. Çok teşekkür ederim efendim.